Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun buldum ve oyun çok eğlenceli. Hiç denemedim. Sizinle birlikte deneyeceğim ama çok eğlenceli olduğunu internetten duydum. Ve arkadaşlar ben de yüklemek istiyorum. Arkadaşlar players. Ulan hangisini seçebiliriz? Skip. Arkadaşlar şimdi hangisini seçsek? Arkadaşlar ölü taklidi yapabiliriz. Başka. Arkadaşlar bence bunu yapalım.
Oh no no.
Kaçalım kaç. Kaç abi. Uzak kalsın. Sonic man. Yere girdik. <coughs> Arkadaşlar Clash of Clans ne alaka ya? Arkadaşlar bu arada Clash of Clans videosu çekeyim mi? Çünkü oynuyorum Clash of Clans. Şimdi hangisini yapalım? Tekrardan ne? Arkadaşlar kaç. Zıpla. Zoom. Zoom. Tek. Arkadaşlar doğru mu bu? Bu doğru mu? Silah. Silah seçtim abi. İnşallah doğrudur bu. Arkadaşlar bu ne? Bir dakika arkadaşlar. Ya arkadaşlar bu oyunda çok reklam çıkıyor ya. Tane. Burada. İtem.
Who are you?
Arkadaşlar çıkıp bir daha gitsek de olmuyor.
What do you want from me?
Bu oyun bug'lı yani.
To do what?
Hepsine tek. <coughs> Bu ne ya? İzledi reklama bak. Ready. Ready. Bu. Bu o zaman abi ikisini de dedik. Nasıl yani?
Who are you?
Hangisi?
What do you want from me? To do what?
Arkadaşlar VDF2. Arkadaşlar burada bu ne, bu ne, o zaman bu. Yine bunu yapacağız.
Hello. I'm Bunny.
Aa, arkadaşlar bu oyun bozuk mu? Ben anlamıyorum.
What is your favorite color, Amina? I like pink.
Pink is a lovely color. My
Menüye geçeceğim oğlum. Tekrardan başlayalım. Bozuldu oyun. Burada buydu.
Oh no no.
Arkadaşlar bak. Bam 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 boing boing boing. Boing. Bu arada senin mermi. Mermi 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 gelir. Hey stop. Yeni item. Tamam.
Wo ist er?
Hayalet oldum. İteme bak.
Sir, I got a message.
Yes, go ahead.
Hayalet olma itemine bak.
Yeah, it looks like Henry Stickman. Stickman. Yeah, Henry Stickmin has escaped. You still there?
Arkadaşlar benim internetimde sıkıntı yok. Ne yapalım? Tank. Tank bize tek atar. Tank bize tek attı. Ya arkadaşlar tank bize tek attı. İlk önce bu boksörden bakacak da daha dövüş.
What is your favorite color, Amina? I love pink. Pink is a lovely color.
Bir koyacaksın o eldivenini alacaksın. Vuracaksın. Şimdi arkadaşlar ilk önce hangisini bitirelim? Kılıçlı ilk önce bitiremeyiz. Sen gel bakayım sen. Tek attı lan bize.
İstanbullular olarak karı özlediğinizi biliyoruz. Otobüs Simülatör Ultimate oyununu yükleyerek İstanbul'da özlediğiniz karda oynayabilirsiniz.
Ya arkadaşlar çakma haber.
Tamamen ücretsiz olan Otobüs Simülatör Ultimate'i hemen
Bu nasıl haber oğlum? Bu uygulama olduğu belli zaten oğlum. Direkt kaç. Aa. Oha ya. Bu kadar da olmaz. Bu kadar saçmalık mı var ya? Arkadaşlar bu oyun diyor ki sen ölmen için senin ben <laughs> direkt ya yer altından kaça bastım. Jumpscare yiyorum oğlum. Jumpscare yedim. Gel oğlum gel gel. Oğlum adamın götünü.
<coughs>
Alright, he's up here somewhere. We cannot let him get through this gate. Oh, nice hat.
Bir ve bir de yanıma. Abi kostümüzü yapalım.
Hey, you want to trade hats? Yours looks so nice. Frosty's escaping!
Vay. Vay abi arkadaşlar. Bu uygulamaların hepsi çakma ya. Hepsi çakma. Kostümüz olmaz. Sandviç olmaz.
Hey, you want to trade hat?
Yani sandviç ne bakalım ya. Kim onu kim onu kim onu kim onu kim onu. La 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 bas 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 bas. Bas oğlum. Madanananan. Bastın oğlum, geliyorlar, silahla sıkacak sana. Uf bak. Bal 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 bal. Arkadaşlar dünyanın en zor oyunu ya bu. Ya arkadaşlar sürekli bir de reklam çıkıyor ya. Reklam konu değil mi? Evet. Geliyor. Patlamayacak şans. Nasıl şans değil ya? Abi FNAF'tan jumpscare yedik. Jumpscare. Niye jumpscare yiyoruz ya? Abi jumpscare nasıl yedik ya? Anlamadım ben abi, böyle bir şey mi var arkadaşlar? Hayır, hangisi? Flame. Flame bacak. Oo! Yandan virajı da patlıyor gençler. Hayır. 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 No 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 no.
I have to say, Henry, I'm impressed.
Ya öleceksin ya düşeceksin, hangisi?
Really, I am. You're the first person to escape the wall.
Bay bay. Gidiyorum ben. Hapishaneye girdim abi.
Hey, nerd, will you be my prom partner? Oh, why did you slap me? I was born to talk like this.
<coughs> Arkadaşlar hapishaneye girmeyi nasıl becerdim ben?
Okay, I'll tone it down. So, wanna be my dance partner?
Ben nasıl hapishaneye girdim? Bir dakika. Burada başka seçenek var mı?
I have to say, Henry, I'm impressed. Really, I am. You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
Başka seçenek.
You've got two options here, Henry. You stay in there.
Hey, nerd, will you be my prom partner?
Atladım oğlum.
Oh, why did you slap me?
Bu ne ya?
I was born to talk like this.
Bu ne? Yap dediğimde yapmıyorsun ha.
Okay, I'll tone it down.
Direkt zıpladım.
So, wanna be my dance partner?
Oğlum camdan zıpla tabi zaten.
I have to say, Henry, I'm impressed.
Arkadaşlar şu an animasyonları izlemek zorundayız.
Really, I am. You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
Arkadaşlar bu değil. Rahat olun, bu değil.
Got two options here, Henry.
Mobster bak şimdi bir tane daha gelecek.
You stay in there, or you made the right choice.
Hayır. Hayır bak. Sen. Tamam. Bu sefer yine hapishanedeyiz.
Hello, Game Awards.
Ne yapacağım oğlum ben?
I assume you are all familiar with the Squid Game. Because not everyone can physically experience the games, we have created a simulation.
Arkadaşlar ben ne yapacağım? Ben reklamlarla işim yoktu. Şunu bir sesini kapatalım. Arkadaşlar sessiz oyun oynayalım. Sadece reklamları göstersin. Seslerin gelmesine gerek yok. Çek oğlum. Çek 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 çek. Gel. Abi bu ne ya? Faal. Bunda da faal abi. Bak şimdi. Ha tamam.
Say, Henry, I'm impressed. Really, I am. You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
Arkadaşlar tamam. Ben ne yapacağımı buldum.
Got two options here, Henry. You stay in there, or you return with us back to the complex.
El kaldırmak değil amacım.
What's it going to be, Henry?
Amacım galiba
Well, that's just too bad. All right, everyone back to work. I will not forget about this. This is coming out of your paycheck, all of you.
buymuş amaç. Çok çok zor bunu bulması. Arkadaşlar ooo arkadaşlar birinci bölümü geçtik. Geçtik. Arkadaşlar beni de. Bize tek bu mu? Aa, arkadaşlar şimdi hiç ya yanlışsız yapalım abi. Bir de hiç yanlışsızını görün.
Oh, no, no.
Bakın nasıl. Abi şimdi bak jump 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 gel. Ya jump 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 aynen aynen jump. Ya jump'a tıkla ya. Bozuk abi. Ya jump'a tıklıyorum, jump'a tıklamıyor ya.
How did you do that? It's Beatmaker Go Up. You can learn how to play your favorite songs and create your own.
Arkadaşlar ben bunu yanlışsızını yapacağım. Ben var ya kafayı yedim o konuda da bu kıza ne oldu işte. Bozdum. Arkadaşlar başka yapabileceğimiz seçenekler var mı? Bir bekleyin abi. Diğer seçeneklere de bir bakalım.
All right, let's go. Have a good time.
Oo. Evet mi? Teleport. Nereye teleportlandı?
Come on now, brothers. My life for
What the fuck? What the fucking hell bro. Ya böyle bir saçmalık yok. Arkadaşlar bu oyunun başka sonları da var demek ki. Şimdi biz o sonları da bakalım.
It's Beatmaker Go App.
Bu oyun böyle bitmezmiş demek ki.
You can learn how to play your favorite songs and create your own beats.
Ben bu oyunun bütün sonlarını bitirmek istiyorum.
Look!
Birazcık bakalım. Birazcık göz atalım. Ready. Arkadaşlar sizce hangisi olsun? Bu ne abi ya? Tamam bunu yapalım. Evet mi? İnternet kasıyor oğlum bu oyun oynarken. Benim internetim. Evet bakın full çekiyor abi. Benim internetim full çekiyor ama bu çok kötü bir şey yani. Full çekmiyor şu an. Şu an full çekmiyor abi. Full çekmeni istiyorum. Tamam mı şimdi? Evet doğru. Kimoni. Ya abi bunun hangisi son bunun ya?
Test what animal you look like.
Bunun hangisi son? Son ki. Bunun hangisi son abi?
Test what animal you look like.
Ya abi bu ne ya? Abi bak şimdi. Ben lazer planı seçeceğim. Fake. İnanın. Fake olmaz. Ben hadi fake. En saçmayı deneyelim.
Ahoy!
Test what animal you look like.
Abi bu ne? Ben öleceğim he. Ben abi sürekli böyle öleceksem arkadaşlar reklamlardan da bıktım. Ya şu oyunların hiçbiri Brawl Stars gibi değil ya. Abi o zaman lazer planı. Beni keser oğlum bu. Lan nasıl yaptı onu? Şimdi kulaklık mı şapka mı? Kulaklık.
Yeah? Oh, Henry. How's it going? Uh-huh. Yeah. Oh.
Uh-huh. Oh, I see. Huh. Yeah, I'm flying right now, actually. Where are you? The wall.
Devam edelim.
Yeah, I think I've heard of that place.
Defat mı abi o?
Actually, I'm pretty close. Yeah, I'm on a mission, but I should have some time to swing by.
Defat mı o?
Yeah, just try to get outside and I'll you know. Hey.
Flash, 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 flash.
Where you going?
Flash her zaman daha iyidir. Bom.
What?
<laughs>
Hey, so, I see the wall. Oh, you're outside? Nice. I think I see you. Yeah, there's a guard in the way. I got this. Yeah, it'll be just like the old times.
Kes onu, kes.
Yeah.
Onu nasıl kesebiliriz? Gel. Sniper. Sniper'ı bir de deneyelim.
Got him. Wait.
Vurdu.
Oh.
Beni vurdu geri zekalı. Arkadaşlar beni vurdular ya. Beni nasıl vurdunuz oğlum? Ya kusura bakma abi, beni vurdular lan. Arkadaşlar beni vurdular. Ben anlamadım oraya. Bak şimdi. Geliyoruz ya buraya. Şimdi. Hangisini seçelim? Carlos. Mini helikopter. Mini helikopter. Küçük helikopter.
I got the perfect plan.
Abi Carlos olsun.
This is the greatest plan.
Yes, yes. Ola. Bu 100 sana girer lan o. Mini helikopter. Mini helikopter, mini mini helikopter, mini helikopter, mini mini helikopter, mini helikopter. Ya ne saçma bir şey lan. What the fuck?
And there you go.
Ya abi bu nasıl olabiliyor ya? Mini helikopter ne boka yarar?
Hey, I'm seeing a helipad up here. Pretty good place to get picked up.
Yarar ya.
Once I get close, though, they'll probably raise the alarm.
Bu oyunlar reklam içeriyor ya. Abi.
Oh, yeah, they see me.
Abi ne yapacağız?
I'm coming in.
Evet.
Get ready.
Şimdi abi hangisine gidelim? Kaç yaşımı? Aşağı inmeyiz. Kaç diyelim abi. Kim onu, kim onu, kim onu, kim onu? Dümdüz zıplayamadık lan.
Who are you? What do you want from me? To do what?
Abi yeter, bıktık. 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 Abi bizi helikopter mi alacak?
Aa, o adam arkasını dönük de ben o adamı öldüremem işte. Bana yüzüme direkt yolla, ben ölürüm. Ne yapacağız? Abi aşağıya zıplıyorum ben.
Just jump off the edge. Wait, was that the plan? Man, we really should have coordinated that better. I mean, I was not prepared at all.
Ya abi nasıl oluyor bu ya? Gel beni aşağıdan tut.
Who are you? What do you want from me?
Matrix yapalım ya.
To do what?
Gel bir şovumuz olsun yukarıya doğru şöyle. Ne ya? Ne ya?
Oh, I've been married a long time
Ya abi bu ne? Reklamların saçmalığına bak. Nasıl yapacağız? Abi seçenek bu.
Get him!
Oy, helikopter indi, gel. Abi kaçıyoruz. Kaçıyoruz. İşte bu. Run. Haber. Menü diyelim. Abi bunun bir tane daha şey olması lazım. O kızla kaçış nasıl işte.
<laughs>
Thanks.
And I'm like, look at how much I care.
Kız kızla beraber kaçacağız işte.
I don't care. I ended up buffing up my guys and doing like 70 damage.
Kaç kaç oraya kaç.
<laughs> That's funny.
Kaç oraya. Bir tanesini sen al, bir tanesini ben.
Oh yeah, last night I kept.
İşte bu. Bak şimdi.
If we can get you up there, you could get in and open this door.
Şimdi ne yapacağız? Şunu, bu. Duvara yapıştık. Belliydi. Arkada bu kızla beraber motorla kaçış bu. O patlamaların içinden çıkıp çok havalı Matrix yapacağız abi. Nasıl mı yapacağız Matrix? Seyredin şimdi. Burada abi bu olması lazım herhalde. Budur. Beni kaldır. Uzaya niye yolluyorsun? Geri zekalı, tutsana orada. Arkadaki müziği sevdim ha.
Arkadaki müziği sevdim. Ya abi hayır ya. Bak şimdi. Ha. Bu mu? Telefon. Süper kahraman mısın oğlum sen?
Quick, in here.
Hold it right there, inmates.
Ne yapacağız abi? Neyle devreye girebiliriz? Sniper Rift'te. Sen sniper'ı kullan. Sen de trader.
So, you say all inmate is out of cell.
Çok güzel, çok güzel. Çok çok güzel
Yeah, some idiot must have
Hey, I just
ilerliyoruz.
opened all the doors.
grabbed these.
<laughs> Abi Trader'ı adama sıkacak
Maybe they'll come in handy.
Someone?
sana bizimkini sıktı.
I thought you press.
Bizimki taradı lan. Yine. Peki bye. Toz. Ben.
Hold the elevator? Thanks. Can you believe this inmate outbreak? Crazy, huh?
Yes, it is pretty crazy. Oh, are you guys new here?
Oh yeah, we transferred from the 8th floor.
From the cafeteria? Nice try, inmates.
No no. Git. Silahı yukarı kaldır, tak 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 yukarı sıksın ya. Yukarı kaldır o silahı, tak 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 yukarı sıksın. Orada siz çatışmaya girin kanlı bıçaklı. Aha. Onu yapamıyor. Yapamıyorlar işte.
We'll regroup with, There is convict here! Get down on ground.
Aha. İşte.
No, I don't like it.
Kaç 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 bizim.
Back to your cell, inmate.
Matrix oğlum, okey.
What, you think that will upset me? Oh, very much.
Thanks, I guess. Now let's get out of here.
Bunlarla kaçalım.
Alright, yeah, good. Who's driving?
Bunlarla kaçmak iyi fikir değil mi oğlum? Gidin onlarla Yine adam bir altta tamam mı düşerken altta altta kancın toplayın Matrix ya, bilin Matrix. Matrix yapmayı bilmiyor musun oğlum? Hangisi doğru cevap?
Bu oyuncuyu vurup böyle Matrix yapamıyor musunuz ya? Matrix kalp yapıp Matrix yapamıyor musunuz? Yapamıyor musunuz orada ya? Ya öndeki polis olsaydı? Geri zekalı. Zekalı. Abi lan buradan kaçalım.
Well, if it isn't there has not been an incident here in 50 years, and the day you show up, this happens. You are going to regret everything.
Aga kız bizi yalnız mı bıraktı? Geri geldim. Uy ya. What the Adam öldü ha. Dalın dalın be. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar. Şunun bir resmini aldım. Abi çok iyi değil mi bu sahne? Ne diyelim? Arkadaşlar başka kaçış kalmadığı için görüşürüz.